Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyorum. Survival Games 4 haritasındayız. Bakalım neler olacak. 10 saniye var. Sevdiğim bir map. <clears throat> Bakalım kazanacak mıyız? Video çıkacak mı? Allah Allah, bakacağız. Hop. O taş kılıç aldım. Hemen şöyle vuracağım abi. Ve oha. Vur vur vur. Oo abi. Ben şey oldum. Yani bildiğin ayrı set olduk yani. Öyle değil mi? Bu arada arkadaşlar videoyu yani 2 saniye bir like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdi şuradan böyle yapalım. Tamamdır. Şimdi şu odaya girelim abi. Şuradaki tirmanları bir toplayalım biz.
Ben like atarım.
Evet, oradan bir Görkem girdi. <laughs> Yine Görkem.
<laughs>
Görkem oyunda değil ama Skype'da.
Evet, konuşuyoruz.
Görkem sen anlat kanka istiyorsan.
Anlatayım ya? Tamam. Şimdi arkadaşlar Skyblock blok şeyi çekecektik. Blok ne? Skyblock videosu çekecektik.
Star Wars.
Sonra 2-3 tane ben yolda yaparken 2-3 tane kartopu geldi suratıma. Ve aşağı düştüm. Ana bacı sövdüm. Çıktım oyundan. Çok sinirlenmiştim.
<laughs> Ama
Sonra da işte video gezim kalmadı artık.
evet, aynen.
Efe çekiyor işte.
Görkem kanalı bırakıyormuş.
Yok ya.
<laughs> Yo ya.
Yok, bırakmıyorum ki. <laughs> Ama destekliyorum tabii.
Oo baba, Iron set oldum.
Şu an hatta senin kanalına bakacağım.
Bakma benim kanalıma.
Bakıyorum. <laughs>
Bak o zaman. Bu arada arkadaşlar kar yağıyor. Tabi bizim burada kar yağıyor.
Kar yağıyor.
Kar yağıyor.
<laughs> Aynen.
Kar yağıyor.
Hacı yağıyor da. Yani tutacak gibi gözükmüyor ya.
Bence tutar kanka. Tuttu mu tutar yani, ben sana öyle söyleyeyim.
Anca sabaha kadar.
Yok ya, tutar bence.
Yani.
Ay ne oldu? Ha.
Senin en son attığın videoya bakıyorum.
Ha. Aynen bak ya. Bir dakika gençler, ben bir videoyu durdurup geliyorum. Evet gençler, devam ediyoruz, kusura bakmayın. Bir gank oldu.
Abi ben niye bunu aldım ya? Hay Görkem sen ne diyordun en son?
Ben diyordum ki senin en son attığın videoya şey yapmış. Yabancı birisi bir şey atmış. Yorum atmış.
Tap tap tap.
<laughs>
Tap tap tap.
Extreme Craft PvP.
Abi kimse yok.
Bakayım adamın kanalına. Da abi hiçbir şey yok ki adamın kanalında. 3 abonesi var.
Helal be. <gasps> Oha iron kask. Abi ortada da kimse yok. Bir tane iron'um olsa var ya. Dünyalar benim olacak da.
<laughs>
Oba. Obaley. Abi.
Nusret ve Böreci Halil Usta.
Lag var.
Tiplere bak ya.
<clears throat> Skywars videoları da gelecektir umarım. Bir aksilik çıkmazsa.
Tabi tabi tabi.
Oha adam geldi lan.
Oğlum zaten haftanın sonlarında atıyoruz zaten. Hafta sonu çekmeye çalışıyoruz video.
Bir dakika gençler, bir dakika. Ve bir vursam ölecek abi. Osursam ölecek. Osursam ölecek. Hadi. Oha osurdum ölmedi. Oh öldürdüm. Oh sonunda.
Helal be.
Abi adam ölümsüz çıktı var ya. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Hadi Görkem sen söyle o şarkıyı.
Yok, söylemeyeceğim.
Tabi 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 tabi.
<laughs>
Tabi tabi. 6 kişi kaldı, bakalım neler olacak. Görkem sen yoruldun mu kanka?
Hayır.
Okey.
Şu an dinleniyorum kanka. Yorulmuştum var ya.
Bana dediğin o şeyi mi yapıyorsun?
Çok yoruldum.
Böyle ayaklarını kalorifere uzatmışsın.
Ha.
<laughs> Al işte ya. Abi kimse yok. Yemin ederim.
Öyle.
Ve lag var. Ha geçti. Bu TRSG var ya kanka. Yani şu an oynadığım yer. Abi tuzaklar çalışmıyor abi. Hiçbir tuzak çalışmıyor.
<laughs> Boş ver. TR sonuçta oğlum.
Ne sandın?
Ne sandın? Yaprak.
Yaprağım.
Yaprak.
Bizim bugün sınıfta şey oldu ya. Nöbetçi geldi. Dedi ki hocam dedi dersinizi böldüğüm için özür dilerim. Sonra çocuk dedi ki, ay, hoca dedi ki ne kadar naziksin falan diye işte öyle övdü. Ondan sonra senin adın ne dedi. Dedi benim adım Toprak dedi. Ondan sonra bizim çocuk çıktı dedi ki ne haber lan toprağım dedi. <laughs> Var ya herkes bir güldü, hoca da geldi buna bir kızdı. Anasını sattı.
Oha. Velet herhalde onlar. Velet.
Abi çocuk geldi bildiğin şey dedi ya. Ne haber lan toprağım dedi. Aha aha aha. Aha.
Keşke ismi yaprak olsaydı da yaprağım deseydi.
Yaprağım. Aha burada burada burada. Şşş beyler beyler beyler. Şşş. Kundum kundum kundum. Kundum kundum kundum. Abi adama bak nasıl olta kullanıyor.
<laughs>
Bebe gibi olta kullanıyor da acaba bunun canı az mıdır? Oklasam mı? Gel buraya.
Bebe. Bebe bebe bebe.
Abi Flint and Steel kullanamadı. Bu adam beni yakacak var ya. Abi durun beyler.
Neyse ben mikrofon susturayım, sen videoya devam et.
Beyler izleyin izleyin izleyin. Bakın şimdi bakın bakın. Şimdi bakın. Pro Playzik. Abi. Abi olta atamıyorum. Oha. Oha yani. Abarttım. Yaklaştık hadi. Nereye yaklaş? Oo. Tamam. Bana mı vuracaksın ha? Beni mi vuracaksın? Gel gel. Gel ben seni vurayım gel. Bunlar team mi abi? Ha yok. Yani team olsa zaten kovalamaz. Abi üçümüz yani şu bir tanesi abi laga bak ya. Tövbe tövbe. Küfür edeceğim ya. Ya abi nasıl bir SV? Nasıl bir server ya? Laglı laglı. Gerçi bende şey varmış lan. Tamam. Gerçi altta da hiçbir şey açık değil ki ya. Oha abi ya. Laga bak ya. Hayvan gibi ya. Abi bunu kesersem güzel olur. Golden Apple dedi. Ha ben bununla girmem ya. Nasıl satayım? Bu ne ya? Ha at at at. At. Şuna bak. Dur abi dur. Pes etmek yok dur. Hayvan gibi lagım var. Neden böyle ya? Öf.
Şu adamla team olursam tamamdır. Tamam. Bak team olduk, adam direkt olta atıyor ya. Terbiyesiz. Terbiyesiz adam ya. Terbiyesiz ya. Abi bak bak bak. Bak bak bak. 4 diş. Ha tamam. Abi yok artık ya, şu laga bak. Kazanıyor muyum? Evet, GG. Evet arkadaşlar. Kazandık ama yani şu an clean up'la. Artı lag vardı. Yani hayvan gibi. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.